Merhabalar arkadaşlar, ben Tülay, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün kayısı maskesi yapacağız. Kayısı içinde bulunan vitaminlerle cilt dokusunun kalitesini arttırıyor. Cilt esnekliğini arttırıp cildin elastikiyetini arttırıyor. Kırışıklık karşıtı kırışık giderici, cildin sağlıklı görünmesini sağlıyor. Güneş ve yaşlılık lekelerini gideriyor, cildi pürüzsüz yapıyor. Siyah nokta ve ölü derileri de cildimizden arındırıyor. Kısacası pürüzsüz, ipek gibi bir cilde sahip olmamızı sağlıyor. Maskemizde 2 adet kayısı kullanacağız. Kullanacağımız kayısının olgun olması gerekiyor arkadaşlar. Ezilebilir bir durumda olması gerekiyor. Ve ikinci malzememiz de zeytinyağı. Eğer elinizde kayısı yağı varsa kayısı yağı ekleyip de bu maskeyi yapabilirsiniz. Göz altlarına da, boynumuza da, dekoltemize de uygulayabiliyoruz arkadaşlar. Harika bir şekilde cildimizi nemlendiriyor. Kırışıklıkların giderilmesine yardımcı oluyor. Ve çok basit bir şekilde hazırlanıyor. Ben öncelikle kayısıların kabuklarını soyuyorum. Kayısılarımı çatal yardımıyla eziyorum. Olgun olduğu için basit bir şekilde ezildi. Bir tatlı kaşığı da zeytinyağı ilave ediyorum. Yağla kayısı özleşene kadar iyi bir şekilde karıştırıyorum. Maske tüm cilt tiplerine uygun. Fakat bu maskeyi ilk defa kullanacaksanız mutlaka alerji testi yapıp kullanın arkadaşlar. Çene altına veya kulak yanına önce sürün. 5-10 dakika bekleyin. Herhangi bir alerjik reaksiyonla karşılaşmazsanız sonra tüm yüzünüze uygulayın. Maskeyi akşamları uyguluyoruz ve temiz cilde uyguluyoruz. Ben şimdi maskeyi uygulamaya geçiyorum. Yüzümüze, boynumuza, göz altlarımız dahil uygulayabiliyoruz bu maskeyi. 25 dakika kadar yüzümüzde bekletiyoruz. Sonrasında yüzümüzü soğuk suyla yıkıyoruz. Haftada 2 veya 3 kez yapabiliyoruz bu maskeyi arkadaşlar. Cildimizi güzelleştiren, cildimizi gençleştiren, kırışıklıkları gideren, kırışmaya karşı koruyan kayısı maskesi videosu cilt bakımı ve güzellik bakım adına umarım faydalı bir video olmuştur. Uygulayan arkadaşlardan mutlaka geri dönüş yorumlarını bekliyorum. Video ile alakalı unuttuğum bir detay varsa yorum bölümünde bana yazabilirsiniz arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, Allah'a emanet olun. Eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olup zil bildirimlerini açmayı unutmayın. Hoşça kalın.